Kıymetli kardeşlerim, maalesef her geçen gün en az bir iki tane deprem haberi duyuyoruz. Bu depremler bizim için uyarıdır. Fakat altı Şubat'ta da gördük ki artçı depremler olmadan direkt büyük depremlerle de imtihan olabiliyoruz. Bu sebepten bize düşen her an hazırlıklı olmak, Rabbimize dönmektir. Bu depremleri veren de Yüce Rabbimizdir. Yani bizleri uyarmak için. Nitekim bir çocuğumuz, akrabamızı derin uykusuna almış olduğu halde uyandırmak için ne yaparız? İlk önce sesleniriz. Uymazsa ufaktan sallarız. Sonra daha da uyanmazsa daha sert sallarız ki uyansın diye. İşte Yüce Rabbimiz de biz kullarına merhamet ettiği için bu gitmiş olduğumuz kötü yoldan dönmemiz için şeytan ve nefse uyup dalmış olduğumuz günahlardan temizlenmemiz için Rabbimiz bizleri uyarıyor. Bunlar bir uyarıdır. Tabi bize düşen duayla, namazla, ibadetle Rabbimize yönelmektir. Nitekim Peygamber Efendimiz de deprem, sel ve diğer afetlerden Rabbimize sığınmış ve sabah akşam şu şekilde dua etmiştir. Allahümme ihfazni min beyni yedeyye ve min halfi ve an yemini ve an şimali ve min fevki ve e'uzu bi azametike en uğtale min tahti. Ya Rabbi, önümden, arkamdan, sağımdan, solumdan, üstümden gelecek her türlü afatlardan, musibetlerden sana sığınırım. Beni muhafaza eyle. Ve e'uzu bi azametike en uğtale min tahti. Ve yere çekilerek, yer tarafından yutularak helak olmaktan sana sığınırım, senin azametine sığınırım diye Peygamber Efendimiz sabah akşam dua etmiştir. Biz de inşallah bu duayı yapmaya çalışalım. Eş, dost, akrabalarımıza ileterek onların da bu şekilde Peygamber Efendimizin yaptığı duayla afatlardan korunmasına vesile olalım inşallah.